Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Fırtına da benim, yıldırım da.
Sadece silahım ateş altında yaşadığımı hissediyorum.
Ben dünyaların sonuyum.
Biz o çocuğu.
Ya!
yirmi liraya kimse içemeyeceği için Red Bull'u koymamışlar reyona.
Ee, yarram var mısın yok musun? Orospu evladı var mısın yok musun? Yanıt ver amcık.
Это моя эйти. Тебе эйти. Я занят мыслями о том, как заработать эти.
Mikrofonu verin.
Maganda holigan deplasman yasak kepenk kapatmıştım esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak.
Allah buyuruyor ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım ve ekler.
So I was hitting the bag after my workout, and this random girl kept looking at me. She asked if I could box with her, and I said yes, so I had to make it quick.
Böyle bir daşak.
Bought this green morph suit so I'd stop showing up in the back of my fiance's Zoom meetings.
And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days. So you'll reach out to that
ما جاب دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب دمعك ما جاب.
Kız gelmiş bana bav çiki bav bav diyor. Ne diyorsun amına koydum ben Supra'yım.
Senin ananı avradını siktim. Oğlum ne oluyor? Senin ananı avradını siktim lan bu sefer.
Beni havadan çekme, zaten kız sen psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok.
Bak yalan atıyorsan senin amına koyarım. Oradan ben amına kodumu çocuğu.
You're looking at me, come on girl, don't stop it now. Keep on playing the game, you got me shaking somehow. Turn, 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 turn up the bass.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır.
Fake food or real food? Let's go. Mm, fake. Mm, real. Да в смысле?
Cállate vieja culia, muérete.
Love the premium, love the premium. Waste man wanna be me.
Kanka kafam mı ya amına koyayım ya?
Oha!
Dört kişiler lan dangalak nasıl kabulüm?
Bir şey olmadı ama. Acıyor.
Ne dedin sen?
Senin kafan mı kıyak? Dört kişiler diyorum orada.
Fark etmez amına koyayım. Yürürken niye yere bakıyorsun?
Sana ne?
Ananın bileziğini mi arıyorsun yerde?
Ananı ne karıştırdın göt?
Come with umbrellas. twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Racks in a quarter ounce. Two accounts. Large amount.
Signal, любить, time out, baby, time out.